Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü konumuz Alsancak'taki meşhur tarihi makarna dükkanını tanıtacağım ben sizlere şimdi. Burası çok eski bir makarnacı, öyle söyleyeyim. Yani Alsancak'ın Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin ara sokağında kalıyor bir yer. Günlük, her gün full diyebilirim yani. Her gün dolu diyebilirim sizlere. Bugün de dükkan sahibinden bir takım birazdan zaten bilgiler de alacağız. Öncelikle ben size bu Alavara'nın kısımlarından biraz göstereyim. Kısımlarından biraz göstereyim. Burası yan tarafı. Alavara'nın yan tarafı. Sol tarafı da yani bitişik zaten, birleşik dükkan zaten normalde. Yan yana tabii normalde de zaten. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burası çok eski. Hani çok eski zamandan beri normalde yaklaşık yani ne kadar diyebilirim. Şimdi zaten dükkan sahibinden de bilgiler alacağız. Öyle söyleyeyim ben size. İzmir'e geldiğiniz zaman şayet bir gün yolunuz düşerse buraya gelmenizi gerçekten tavsiye ediyorum yani. Gönülden ve yürekten tavsiye ediyorum. Gerçekten çok hoş bir mekan. Gençlerin de gençlere hitap eden herkese gelebileceği, bütün genç arkadaşlarımızın ve bütün orta kesimdeki bütün arkadaşlarımızın buyurun, gelebileceği bir mekandır burası. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Şimdi bugün biraz bu sokakta bir boş olabilir. Normalde genelde çok kalabalık oluyor bu sokak. Çok meşhur bir sokak hatta burası. Öyle söyleyeyim. Birazdan şey yapacağız. Dükkan sahibiyle buranın tarihçesini görüşeceğiz. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi buranın sahibi olan, dur şimdi. Öncelikle afiyet olsun. Mehmet abicim, rahatsız ediyoruz ama bir Alavara'nın tarihinden bize biraz bahsedebilme gibi şansımız var mıdır acaba? Kaç seneden beri burada tutuluyoruz biliyorum.
17 sene oldu.
17 sene önce sizin gibi gençlerle başladık.
Evet.
Hala onlarla devam ediyoruz. Onlarla güzel şeyler paylaştık, paylaşıyoruz. Bu süreç gerçekten devam ediyor. Ve onlar varsa Alavara var. Alavara var.
Evet.
Yoksa tabii ki onlar sahip çıktığı sürece Alavara gerçekten devam edecek.
Evet.
Ve onların işte bütçesine, midesine küçük de olsa katkımız oluyorsa çok gurur verici bir şey.
Evet.
Ve bunu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden mutluyuz. Devam edecek.
İnşallah devamı her zaman diliyoruz. Bu makarnanın tadı yıllardır hiçbir zaman değişmiyor.
Teşekkür ederim.
O kadar güzel bir tat var. Bu tadı nasıl yapabiliyorsunuz da bu o kadar insan nasıl diyeyim yani müşteri kazanabiliyoruz yani. Bu tat nasıl oluyor?
Şöyle söyleyeyim, aslında birazcık mideyi yormayan, gerçekten kolay baharatlarla, işte onların karışımıyla yapılan ve özellikle genç arkadaşların midesini ve şeyini, damak tadına uygun sosumuz var.
Evet. Evet.
Onu biz kendimiz yapıyoruz, kendimiz üretiyoruz.
Evet.
O
<laughs>
yüzden mutluyuz. Yani ne bileyim, onların o şeyini hala korumaya çalışıyoruz.
Evet. Bütün zaten arkadaşlarımız biz devamlı sürekli çocukluğumuzdan beri buraya geliyoruz. Yıllardan beri memnunuz. O yüzden bu tattan. Bu sırrın özelliğini tabii öğrenmek istedik sizden. O meslek sırrı oluyor biraz herhalde.
O meslek sırrı değil.
<laughs> Meslek sırrı.
Değil, değil.
<laughs>
Değil, değil, değil. Şöyle söyleyeyim, sadece mideyi ve cebi koruyan bir sır o. Yani işte sadece bu.
Evet. <laughs> En başta da o var zaten. Evet dedi. Dediğiniz gibi.
Ya şöyle şunu söyleyeyim, hani paylaşmak güzel bir şey.
Evet.
Biz de paylaşıyoruz.
Evet.
Fiyatıyla, yani şu andaki buruşuyla, şu anda onun üzerine arkadaşımız üniversitede burs alıyor.
Evet.
Tabii ki birlikte olursak bunlar devam ediyor, edecek.
Tabii ki. Birlik beraberlikle.
Sizlerle birlikteyiz. Sizlerle birlikte olduğumuz sürece o devam edecek.
Tabii ki.
Bursumuz da devam edecek. Parası olsun olmasın bu arkadaşlarımız burada gerçekten söylediği anda karnını doyurabiliyor.
Evet.
Doyurabilme şeyine sahip, olanağa sahip.
Çok yani. Evet.
Devam edecek diyeyim. Yani bu kadar. Yani işte sizler geldiğiniz sürece bu süreklilik devam edecek.
Evet. Devam edecek. Gençler var oldukça, gençlerimiz ve bizler.
Sizler var oldukça Alavara var olacak.
Evet.
Bu kadar.
Tamamdır. Mehmet abi görüşleriniz için gerçekten size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun görüşleriniz için. Tekrardan afiyet olsun. Ben kaydıma kaldığım yerden devam ediyorum.
Tamam.
Afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar içeriye giriyoruz. Öyle söyleyeyim ben size. Alavara'nın şu an dış kısmından içeriye giriyorum.
Şu anda şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarımız burada canla başla mücadele ediyorlar. Saat kaçlara kadar? Öyle söyleyeyim ben size. Mesela burası tarihi bir yer olduğu için hep sürekli tarihi yazılardan ibarettir mesela. Öyle söyleyeyim. Abicim iyi akşamlar <laughs> işte abi. Şu an mutfağa doğru yavaş yavaş isterseniz size ben tanıtayım. Bu taraf böyle. Gelelim. Şu an bu lezzetin ne kadar bu kadar güzel olabildiği, hani nasıl diyeyim sizlere, yıllardan beri bu lezzet hiçbir zaman değişmedi ve değişmiyor. Bu tat, bu lezzeti ustalarımız nasıl yapıyorlar acaba? Şimdi onlardan bir bilgi alacağız. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Şimdi yavaş yavaş mutfağımıza doğru geçelim. Ağır. Evet, merhaba. Şöyle size mutfağımızı tanıtayım. Ustalarımız şu anda hazırlık aşamasında. Ustalarımız kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bu lezzetin, bu tadın yıllardan beri değişmeyen sırrını nasıl hazırlıyoruz ustam? Sizden bir takım bilgiler almak istiyorum.
Şimdi lezzetin tadı sosunda.
Evet.
Gördüğünüz gibi alavara sosu.
Evet.
Değişmeyen lezzet. Her gün günlük oluyor. Tadı buradan geliyor zaten.
Evet. Evet.
Şeflerimiz bunları hazırlıyor.
Evet.
Güzel bir şekilde dolabımız var. Günlük olduğu için lezzeti hep zaman taze duruyor.
Günlük olduğu için galiba.
Günlük olduğu için, evet.
Tabii damak tadı biraz da dediğiniz gibi.
Mısırımız günlük oluyor. Aynı onun gibi.
Evet.
İyi yerlerden alınıyor.
Evet.
Güzel taze oluyor.
Evet.
Peynirimiz çok iyi.
Zaten lezzetine lezzet veren de bu kaşar peyniri herhalde galiba ustam.
Evet. Evet. Kaşar peyniri artı sosu var.
Öyle söyleyeyim. Bir de ayrıyetten makarna sosumuz.
Sos hani kalitesi tartışılmaz.
Evet.
Güzel bir sosumuz. Yanında fesleğeni var.
Ben zaten çocukluğumdan beri sürekli buraya geliyorum ve tadı hiçbir zaman yıllardan beri değişmedi ve değişmiyordu. Aynı lezzet her zaman aynıydı ve aynı da olacak diye düşünüyorum yani.
Evet, doğru. Ben de 5 yıldır buradayım zaten.
Evet.
Yani sosun dışında makarnanın tazeliği her zaman ön sırada.
Evet.
Her zaman taze çıkıyor.
Günlük olarak zaten dediğiniz gibi.
Günlük tabii.
Evet ustam.
Zaten burayı normalde 5000 kişi geliyor. 5000 kişi.
5.
5000 kişi makarna yemeye geliyor.
Günde deme ustam.
Günde, evet.
5000 kişiye. Çok iyi yani.
Geliyor, evet. Bu ne demek oluyor? Burası oturmuş bir mekan. Adı var.
Yıllardan beri tabii ki de yani.
Tadını sostan almış.
Tabii.
Makarna tazeliği günlük. Her şey çok güzel.
Evet.
Biliyorsunuz abi.
Evet, ben şöyle şey yapayım.
Hiç beklemiş bir makarnamız yok.
Günlük makarnalarımız tabii ki de dediğiniz gibi.
Her zaman sıcak. Sularımız kaynıyor.
Evet.
Ustam böyle makarnayı atıyor.
Evet. Zaten
8 dakikada zaten makarnamız oluyor.
evet, günlük olarak dediğiniz gibi.
Tabii.
Yani bu lezzetimiz tartışılmaz. Sizin de dediğiniz gibi yani bir günde 5000 tane müşteri kolay değil yani, gerçekten rekor diyebilirim yani ben size.
Tartışılmaz. Rekor, evet.
Çünkü bu tat yıllardan beri aynı. Hiçbir zaman değişmedi.
Aynen, değişmez.
Bu tat sayesinde herkes buraya geliyor ve tercih ediyor.
Aynen.
Biz de öyle. Arkadaşlarımızla çocukluğumuzdan beri Alsancak'a geldiğimiz zaman tek adresimiz burası.
Aynen.
Herkese de tavsiye ediyorum yani.
Evet.
İzmir'e gelen arkadaşlarımıza geldikleri zaman çok iyi lezzet alabilecekleri makarnacı diyebilirim yani. Gerçekten çok iyi yapıyor ustalarımız. Öyle söyleyeyim. Mesela ustamız hazırlanışını yapıyor şu anda.
İzmir'in her yerinden geliyorlar.
Evet, her ilçesinden ve evet her yerinden gelen müşterilerimiz var burada.
Her ilçesinden geliyor. Her yerinden geliyor. Yani sadece İzmir değil.
Evet.
İstanbul'dan var, Ankara'dan var. Bu tadı almak için, bu makarnayı yemek.
O çok iyi. Şehir dışından gelenler de var tabii.
Var.
Tercih edip de ne kadar olsa.
Tabii. Yani tadı anlatılmaz. Muhteşem.
Tabii ki. Ustamız şimdi hazırlanışını yapıyor. Onu görelim isterseniz. Lezzetin sırrı, meslek sırrı.
Evet.
<laughs> Ne kadar olsa. <laughs> Arkadaşlarımız canla başla. Akşam saat kaçta kapıyorsunuz ustam? Öyle söyleyeyim. En son.
Ya sabah 10'da açılıyor.
Sabah 10'da.
Hazırlığımız var.
Evet.
11'de zaten tamamen her şeyimiz hazır oluyor.
Başlamış oluyor normal her şey hazır bir şekilde.
Tabii, tabii. Her şey hazırlıklı bir şekilde.
Evet.
Yani sabah 11'den başladı mı 11.30'a kadar açık.
Evet. Evet. Akşam 11.30'a kadar. Dile kolay. Dile kolay yani.
Normalde 11'e kadar iş yoğunluğu oldu mu 11.30'a kadar.
Evet. Evet. Evet ustam. Dediğiniz gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz hazırlanışını ustamız hazırladı. Şu anda bitmiş durumda ve müşterilerimize servis edilecek. Kaşar peynirlerimizi ustamız koyuyor. Mısırlarımızı da ustamız koydu. Ve şu an hazır. Müşterilere gidecek şekilde.
Makarnamız bu şekilde.
Makarnamız bu şekilde hazırlandı.
Görselimiz bu şekilde.
Evet. Görselimiz çok güzel.
Böyle.
Lezzetine zaten hiçbir şekilde bir şey söyleyemem.
Tabii, tabii.
Yıllardan beri zaten tadı aynı.
Aynen.
Ustacığım eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ustalarımız canla başla çalışıyor burada.
Öyle söyleyeyim ben sizlere. Yolunuz bir gün düştüğü zaman İzmir'e lütfen buraya uğramayı hiçbir zaman unutmayın yani. Çok iyi bir yer burası İzmir'de. Yıllardan beri eskimeyen bir yer. Öyle söyleyeyim. Lezzet zaten anlayacaksınız lezzetinden de geldiğiniz zaman da göreceksiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok sağ olun hepinize. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizin like'larını bekliyorum. Hepinize cümleten iyi akşamlar. İyi seyirler diliyorum.